Farz edin evinizde yaşlı veya hasta bir aile üyesi var ve her gün belirli bir saatte bakıcı gelmeli. Peki o saatlerde evde olmazsanız ne olur? Veya bir toplantıdayken kapınız çalsa toplantınızı bölmek zorunda kalsanız. Tabii ki işte tam da bu noktada devreye Philips DDL303 modeli giriyor. Bu model diğer tüm Philips akıllı kilitlerde bulunan özellikleri bünyesinde barındırıyor. Parmak izi, şifre ve akıllı kartla kapıyı açma özelliklerine ek olarak dünyanın neresinde olursanız olun mobil uygulamanızla şifre paylaşmadan tek tıkla rahatça kapıyı açabilirsiniz. Aynı zamanda cihaz üzerindeki zile basan ziyaretçilerin anlık çekilen fotoğraflarını uygulama üzerinden görebilir, evin iç kısmında bulunan panel ile kapınızın önünü izleyebilirsiniz. Artık endişelenmenize gerek yok. Philips DDL303 yaşadığınız tüm bu sorunları ortadan kaldırıyor. Tek bir çözümle güvenliğinizi arttırın ve yaşamınızı kolaylaştırın. Daha fazla bilgi almak isterseniz web sitemizdeki bilgileri kullanabilir veya yetkili satış ekibimizle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederiz.